Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle yine e, tepsi döşeyeceğiz. E, bu güllerimizi çalışmıştık daha önce. E, gül kurusu renklerinde, sonbahar renklerinde büyük güllerimizi ve sarı güllerimizi çalıştık farklı olarak. Bugün bunları da gümüş tepsiye döşeyeceğiz. E, söz tepsisi, e, çikolata tepsisi, kız isteme tepsisi dediğimiz tepsiye bugün montajını göstereceğim. Bugün farklı bir e, teknikle monte edeceğim. Siz bunu hani e, panolarınızda ya da başka bir yere dizayn edeceğiniz zaman e, aynı şekilde dizayn edebilirsiniz. Bugün simetrik bir çalışma yapacağız. Yani sağı solu birbirine e, paralel olan bir model çalışacağız. Güllerimizde zaten ona göre çalışmıştık, sayılarını falan. Ona göre çalıştık. Şimdi yapıştırmaya başlayacağız. Bir tane büyük gülümüz var, iki tane küçük gülümüz var pembeden. Ve e, ikişer tane de tomurcukları var pembelerin. Sarının da üç tane büyük gül, iki tane de daha küçük gül çalışmıştık. Şimdi bunların e, montajını yapmaya başlayacağız. Tepsimizi alıyoruz ilk önce arkadaşlar. Çiçeklerimiz burada duruyor. Tepsimizin e, deseni var buralarda, bakın e, kenarlarda. Desenimiz de simetrik zaten bu şekilde. Biz bu desene bağlı olarak yapıştıracağız çiçeklerimizi. Ee, daha önceden tabii bir iki deneme yaptım ben e, sizlere kolaylık olsun diye. Silikonumuz var. Ee, sıcak silikon kullanıyoruz arkadaşlar. Ee, ısıttım. Yani bir beş dakikadan fazla ısınması gerekiyor ki rahat silikon çıkmaya başlamış olması gerekiyor. Çünkü tepsiye çok zor yapışabiliyor. Şimdi e, yapmaya başlıyoruz. Kolayımızda makas ve çakmak bulunsun, ufak tefek hatalarımızı düzeltebilmek için. Şimdi bir küçük sarı güllerimiz var arkadaşlar. Onları şu köşeye denk gelecek şekilde, hafif de yaprağı şuraya denk gelecek şekilde yapıştıracağım. Yapıştırırken sadece alt kısmına silikon sürüyorum ve yerine yerleştirip yapıştırıyorum. Dalı biraz böyle yamuk gelmesi gerekiyor. Çünkü diğer çiçeğin e, yaprağı denk gelecek. Hemen onu da yapıştırayım. Şimdi bu çiçeğim de buraya gelecek ve onun da altına silikonumu sürüyorum. Sadece kök kısmına sürüyorum. Yapraklara çok sürmüyorum. Şuradaki görüntü şu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. İki yaprak burada. Bir yaprağın arasından da diğer küçük çiçeğimiz çıkıyor. Evet, bu şekilde dizaynımızı yapıyoruz bu tarafa. Aynı şekilde diğer tarafa da yapıyoruz. Diğer tarafa da çiçeğimizi yapıştırıyoruz köşeye ve yaprağımızı hafif kıvırıyoruz bu tarafa. Diğer çiçeğimizi de alıyoruz. Yine köküne silikonumuzu sıkıyoruz.
Bu şekilde yaprağımızın arasından çıkacak şekilde ayarlamasını yapıyoruz. Biraz daha yukarıya çıkartıyoruz. Silikon sıcak olduğu için çak, e, makasla bastırarak yapıştırıyoruz. Bu şekilde iki tarafı ayarlamış olduk. Burası biraz şey mi oldu işte. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi biraz içte kaldı şeyimiz, çiçeğimiz. Hemen kaldırdım. Ve tekrar silikon sürüyorum. Buradakiyle aynı olmasına dikkat edeceğim. Hata yapabiliriz böyle. Biraz daha, evet, şimdi oldu. Bu şekilde tekrar dış yapraklarından yapıştırıyorum çiçeğimi. Sonra ortalarını düzeltiriz zaten bunların. Yapıştırırken şekiller biraz bozulabilir. Evet, şimdi bakın aynı oldu iki tarafta. Şimdi bunun ortasında bir çiçeğimiz var. Onun dış yaprağını taktım kolaylık olsun diye. İkisinin tam ortasına gelecek bu da. Ve tam kenara değecek şekilde yapıştıracağım. Onu da aynı şekilde silikonumu yapıştırıyorum. Yapıştıracağım yeri belirliyorum. Ve yine dış yapraklardan bastırarak. Çünkü çiçeğimizin e, tam oturması gerekiyor ki cam kaplanırken yüksek olmasın. Yani yüksek kalmasın. Şimdi bu kısmını yapıştırmış olduk. Şimdi diğer uca geliyoruz arkadaşlar. Diğer uçta da yine küçük goncalarımız var. Pembe goncalarımız. Onları da aynı şekilde şuraya bakacak şekilde, uca bakacak şekilde ve hafif yan bir şekilde yapıştırıyoruz. Evet. Diğer ucu da yapıştıralım. Küçük goncamız. Yo, bu büyük goncaydı mıydı? Değil, küçük gonca. Onun yaprağı çıkmış. Evet. Olsun o kadar. Şimdi diğer uca da aynı şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi onun yaprağı çıkmış. Hemen onun yaprağını da dip kısmına yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ayrılmış telden. Evet, bu şekilde diğer yaprağımızı da yapıştırmış olduk. Şimdi buradaki küçük güllerimiz de hazır oldu. Şimdi büyük goncalarımız var arkadaşlar. Büyük goncaları da şuradaki şeye yapıştıracağım. Hafif şöyle yan gelecek şekilde şunun üzerine. Bunu çıkartıyorum, pardon, vazgeçtim. İlk önce şeyi yapıştıralım. Ortaya yaprak gelecek. Onu yapıştıralım ki onun arasından çıkartmamız daha kolay olur. Tam ortaya gelecek şekilde yaprağımızı şöyle yerleştiriyoruz. Yine makasla bastırıyoruz. Çünkü şuralardan çıkmasını istiyorum goncaların. Tam olarak oraya getirmem gerekiyor.
Evet, şimdi yine silikonumu sürüyorum. Daha kurumadan silikonum çıkıyor zaten. Onun için sorun değil. Hatta kuruduktan sonra da çıkabilir. Evet. Şimdi bu şekilde bir goncamı yerleştirdim. Diğer tarafa da aynı şekilde büyük bir gonca yerleştiriyorum. Yapraklarımı biraz açıyorum bu arada. Evet. Bu şekilde şimdi ortaya da büyük gülüm gelecek. Yani şu gülüm gelecek. Şimdi burada sarı güllerim kaldı. Sarı güllerimi de şuraya yapıştıracağım ve buraya yapıştıracağım. Evet. Şimdi tam dip kısımlarına sarı güllerimi yapıştırıyorum. Yine aynı şekilde bastırarak yerleştiriyorum. Daha sonra diğer taraftakini de yapıştırıyorum. Bunun silikonu biraz az geldi ve yapışmadı. Hemen tekrar silikonladım ve yapıştırdım. Şimdi büyük gülümüze geldi sıra. Ona bolcana silikonu sürüyorum ve hafif şu şekilde sarı gülümün yapraklarını yukarıya kaldırıyorum ve gülümü yerleştiriyorum buraya. Evet. Bu şekilde yerleştirmiş oldum gülümü de. Evet, çok güzel oldu. Bakın. Şimdi düzeltilmesi gereken yerler varsa elimizle düzeltiyoruz. Ee, şu şekilde hafif açılması gereken yerler varsa açıyoruz elimizle, tellerimizi yerleştiriyoruz. Çünkü şey e, tepsi camla kaplanacağı için bazı yerlere hafif yana doğru bastırmamız gerekiyor. Bu şekilde açtırarak, hafif güllerimizi yana yatırarak bu şekilde yerleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Uzatacağım lafı. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, çiçeklerimizi tamamlamış olduk. E, sonbahar renklerindeki güllerimizden bir tepsi oluşturduk. Dediğim gibi simetrik bir görüntü oluşturduk bu sefer. Birbirinin simetri tabii daha kolay yapışıyor. Anlatması daha kolay size. E, bu şekilde siz e, örtülerinize ya da panolarınıza bu şekilde tanzimler e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, videomuz bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Tepsimizi yapıştırdık. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. E, videolarımızı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum yaparsanız e, Her şekilde memnun olurum. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz videolarımızı, önerebilirsiniz sayfamızı. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah. Biraz şöyle göster.